Ben Kaptan Beynim, denizin laneti, kuzeyin efendisiyim ve bu deniz hala benim. Bir zamanlar yedi denizi kasıp kavuran, buz gibi kuzey sularını demir yumruğumla yöneten bendim. Adımı duyan tayfalar titrerdi, limanlar kapılarını kilitlerdi. Kimse bana karşı duramazdı, kimse. Ta ki Francoo çıka gelene dek. O küçük kuzeyli, o küstah isyancı gemilerimi batırdı, adamlarımı dağıttı ve beni, evet beni, okyanusun dibine gömdü. Herkes benim öldüğümü sandı. Hatta ben bile bir an öyle sandım. Ama kader, kader bana ikinci bir şans sundu. Aurora kalbi. Aradığım, uğruna imparatorlukları kandırdığım, Franco'yu tuzağa düşürmeye çalıştığım o antik güç. Beni yeniden doğurdu. Ama eskisi gibi değil. O patlamada bedenim parçalandı, etim lime lime oldu. Ve tam Aurora kalbine dokunmuştum ki bir yaratık, dev bir ahtapot üzerime atıldı. Boğuşmamız kaderin yeni cilvesiydi. Aurora kalbinin artan enerjisi bizi sardı ve sonra her şey değişti. Ben artık sadece bir adam değilim. Ben bir lanetim. Etim dokunaçlara dönüştü. Ruhum denizin derinliklerinden gelen öfkeyle kaynaştı. Artık ben insanla yaratık arasındaki o sınırın ötesindeyim. Benimle alay edenler, denizleri benden aldığını düşünenler. Onlar hala yüzeyde, güvende olduklarını sanıyorlar. Ama ben buradayım. Siyah incimle birlikte geri döndüm. Kara kölelerimle, kasırganın dişleriyle donmuş denizin altından yükseliyorum. Bu sefer sadece bir hazine için değil, intikam için geliyorum. Franco, o son top mermisini sen ateşledin. Ama artık bedenim çelikten, öfkem ise kabuklardan bile daha sert. Yeni hükmüm başladı. Fırtınalarla, lanetle ve acıyla. Ben Kaptan Beynim, denizin efendisi. Ve bu hikaye daha yeni başlıyor.